Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de işte son gece olması münasebetiyle artık diyor Ramazan'ın ne yaptı? Mübarek bir ayın gölgesi üzerinize düştü. Hemin mübarek, hemin büyük bir ay. Mübarek olması münasebetiyle hep anlatırlar. Farisi'nin biri, yani ateşe tapanın biri, Dürretun Nasihin kitabında geçiyor. Ateşe tapanlardan biri oğluna diyor ki, oğlum yarın Ramazan olması münasebetiyle yemek yerken dışarıda yeme. Veyahut da birinde yemek yerken oğluna kızıyor. Meydanda yerken yani. Ramazan sokakta çarşıda yemek yerken oğluna kızıyor. Diyor ki oğlum sen bilmiyor musun? Bugün Müslümanların Ramazan'ı, onlara hürmeten yani o yenmez meydanda sokakta diye. Hikmet ilahi ölüyor adam. Komşusu rüyasında görüyor ki Müslüman ol, cennette yani adam. Dünyadayken ateşe tapan biri Farisi ölmüş ki cennette. Soruyor ya sen ne yaptın da böyle cennete girdin? Diyor ki Allahu Teala Ramazan'a hürmet ettiğimden dolayı Allahu Teala bana son nefeste iman nasip etti. Yani Ramazan bu kadar mübarek bir ay arkadaşlar. Bundan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor imanen ve ihtisaben, kim inanarak, sırf iman ederek mükafatını Allah'tan beklediği zaman geçmiş günahlarının her hepsini affediyor. Ramazan'da oruç tuttuğu zaman geçmiş günahları ne varsa her hepsini siliyor, süpürüyor.